Arkadaşlar merhaba. Şu an Bolu'nun Mudurnu ilçesindeyim. Burada şato evleri dedikleri, Mudurnu şatoları dedikleri yer var. Burj Al Babas villaları diye de geçiyor. Şuradan göstereyim ben size. Aslında dışarıdan çekecektim. Çok fazla rüzgar var. Ayakta bile durmakta zorlanıyorum. Buradan çekip göstereyim size. Aynı zamanda drone uçurmayı düşünüyordum da drone'u da uçurmaktan vazgeçtim. Çünkü sıkıntı olacağını düşünüyorum. Burada 732 tane villa varmış. Araplara satılmak için yapılmış burası. Yalnız yarım kalmış. Burayı yapan şirket iflas etmiş galiba. Ama büyük ihtimalle burası şu an devam ediyor inşaatı. Herhalde tamamlanacak. Öyle görünüyor. Araştırdığım kadarıyla da 2021'de bitecek diye yazıyor. Burası çok iyi korunuyor. Büyük ihtimalle içeri girip çekim yapamayacağım. Ama yakınından geçip çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda bir yerde durup belki orada çok kısa bir drone da uçururum. Havadan da gösteririm. Çok enteresan bir yer. O tarafa doğru ilerleyelim bakalım. Gerçekten enteresan yapılar. Masal diyarını andırıyor. Görüyorsunuz. Bayağı bir yarım kalmış belli. Şöyle ileriye doğru devam edelim bakalım. Oradan çekip göstermeye çalışayım size. Şurada da bir kapısı var. Orada da güvenliği var. İçeride çalışanlar var. Gördüm çünkü. Zaten etrafı tel örgülü. Yani elini kolunu sallayıp girme şansın yok. Normalde burada da bir giriş yapmışlar ama sonradan kapatmışlar. Gerçekten tuhaf. Şuralarda bir yerde durayım, buralardan çekip göstermeye çalışayım en azından. Resmen uçuruyor insanı. İşte böyle bir yer görüyorsunuz. Birçoğu yarım kalmış zaten. Drone uçuracaktım. Drone uçurmaktan vazgeçtim. Bu rüzgarda uçuramam. Büyük sıkıntı yaşarım. Ne güzel drone uçurup havadan gösterecektim size ama maalesef uçuramayacağım. Bir kasaba. Ayrı bir dünya yapmışlar. Yani çok da büyük bir alanda zaten. Böyle bir yer işte. Arkadaşlar buraya geldim. Size böyle göstermeye çalıştım. İçeri giremiyorum maalesef. İçeri girip çekmek istiyordum. İçlerine falan girmek istiyordum. Drone'la da çekim yapamadım. Havadan gösterecektim. Bu video böyle oldu. Belki başka zaman gelebilirim buraya.